3 Ocak 2021 Ceviz bahçemizde şu anda geçen yıl ilk yılımızdı. Bu sene ikinci senemiz. Kuruyan ağaçlarımız oldu. Kuruyan ağaçlarımızın yerine şu anda yenilerini dikiyoruz.
Biraz daha alsana ya.
Sen bir kova al kendine yavrum. Ondan öyle olmaz.
DAP gübresi koyuyoruz. 18-46. Leonardit'ten kullanıyoruz. Ne kadar Leonardit? 2 küre kadar Leonardit atıyoruz. Az oldu galiba.
Zaten
Ha, içine de koyarken atmış. Karıştırıyoruz.
Emir Kazık.
Hemen arkanda kazı ver oradan oğlum. Yasin şuradan kazık ver. At gel şuradan. Dur kazığını koyalım.
Ağacın aşı yerini güneye doğru çeviriyoruz.
Bekle tamam Enes, Emir onu şeye götür.
Diğer tarafını kuzeye bırakıyoruz. Geçen sene kazıkları sonradan çaktık. Zorluk oldu bizim için.
Uzak dur biraz.
Belki de köklere zarar da verdik. Şimdi hepsini bir arada koyuyoruz. Kapatıyoruz. Geçen seneki yaptığımız hatalar, çok ezdik. Fidanı yerleştirdikten sonra.
Şimdi.
Bu sene çok fazla çiğnemiyoruz.
Sen yine de onu bir ufak çiğne. Bir şey olmaz.
Ama hep hatalarımızı tekrar etmekten zevk de alıyoruz. Onu da söyleyeyim. Çiğnemeyeceğiz diyoruz. Yine çiğniyoruz. Yine hata ediyoruz. Dayanamıyoruz çünkü biz. Türk insanın böyle bir huyu var. Alışkanlıklarından kolay vazgeçmez. Biraz daha üstüne şey atıyorduk Leonardit.
Attı attı onu.
Daha sonra da 20-30 litre kadar can suyunu veriyoruz.
Çekmiyor muyuz?